Efendim abi.
Çay ver bir tane çay.
Vereyim abi.
Önce bir can yeleği isteseydin Sefer Reis. Maazallah bugün de rüzgar kuzeyden esiyor. <laughs>
Sen bugün elin boş gelmişsin ya.
Ne yapacaktım? Kahve gelirken çiçekle çikolatayla mı geleceğim?
Çiçekle çikolatayı biz ne edeceğiz ya? Sen kendine yedek kıyafet getireydin.
Ne alaka? Yedek kıyafette gidip balıklarla toplantı yapıp balık borsası mı konuşacağım?
Yo, Kuzey de seni bugün denize atarsa ıslak ıslak eve gitmeyesin diye.
Ben o Kuzey denen cibiliyetsiz'i taş gibi suda sektirirdim de. Yetmezdi hatta istakoz gibi avlayıp onu kızgın suda haşlardım. O da yetmezdi. Masaya yatırır, bacaklarını kırıp yerdim de. Kardeşime dua etsin. Hısım akrabaya el kaldırmak yakışmaz bana.
Tabii canım, tabii.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selam.
Kaptanım hayırdır küs müyüz ya?
Adama küsülür. Seni adam yerine koyup da küsmem ben. Sen hayırdır? İşinin başına, doğru tekneye. Önce tuvaletlerden başlayacağım bugün.
La Mollaoğulları'nın kuzeyi. Hele az bir dur orada.
Buyur.
O kızlarına söyle, oğlumun peşinde dolanmasınlar.
Sen ne biçim konuşuyorsun kızlarımla ilgili ya?
O biçim konuşuyorum. Bulmuşlar benim Seme oğlanı. Divildek divildek peşinde dolanıp her istediklerini yaptırıyorlar.
Bana bak. Benim kızlarım öyle şey yapmaz.
Benim oğlanı kendilerine özel şoför tutmuşlar. Geçen kendilerini yaylaya kadar bıraktırdılar. Gözümle gördüm. Bak o kızlarına söyle, bir daha o minibüse binerlerse çok fena olur.
Anlatsana biraz ne olur mesela?
La beni delirtmeyin la. Beni delirtmeyin lan. Binmeyecekler diyorsam binmeyecekler.
Binecekler diyorsan binecekler.
Binmeyecekler.
Silah beline. Mollaoğulları için hapse girmeye değmez. Gerek yok.
Ya Miço, delirdin mi sen? Deli Bedri bu, ne yapıyorsun? Kendine gel ya.
Bana ne lan? O deliyse ben de zır deliyim.
Lan! La bana bak. La bana bak. Oğlumun peşini bırakmazlarsa o kızların seni bu limanda yaşatmam bilesin.
Miço, tebrik ederim ya. Vallahi tebrik ederim. Koskoca bir düşman daha yaptın kendine. Aferin. Tebrikler yani. Bravo. Batu, nerede oğlum çay? Delirtmeyin beni ya. Size bağırmadım Bedri abi. Bedri abime de ver benden bir çay.
Ay benim canıma. Oh, dur be. Ne bağırıyorsun ayı tutmuş gibi?
Allah seni kahretmesin.
Gel aşkım.
Allah seni kahretmesin. Ulan sen de ne ses etmeden geliyorsun kurt gibi. Kapa kız sen doğmuşsun ağzını. Sinekleri dolduracaksın ağzına.
Eyvah gel sevgilim gel. Sonumuz Sefer abilere benzemeden gidelim biz en iyisi.
Ya dur bal böcüğüm dur. Benim ablam küçük kardeşine kıymaz. Sefer abimden bir tutmaz beni değil mi abla?
He, o kovulduğunu anlıyor da sen bir türlü anlamıyorsun Poyraz. Haydi ikile.
Ama aşk olsun ya. Senin yaptığın şu an çok ayıp yani. Gerçekten çok ayıp ettin. Sen ziyaretine gelen kardeşe böyle mi davranıyorsun?
Sen beni öz iradenle ziyaret etmezsin Poyraz. Yine niye yolladı annem seni?
Hangi annem?
Söyle haydi.
Ya annem seni köye çağırıyor abla.
Ne işin varmış benim köyde?
Bunun ne işi varmış ben bilemeyeceğim onu. Gidince kendin sorarsın. Da artık burada kalmayacakmışsın.
Yarım kalan işimi tamamlamamdan mı korkuyormuş?
Gerçekten sen mi yaktın abla?
Velev ki ben yaktım kız yeni gelin. Ne edeceksin? Söyle anama benim yerim de yurdum da burası. Ben o iftiracılara pabucu bırakıp hiçbir yere gitmem. O kadar.
İyi geceyi burada geçeceğiz o zaman ne diyeyim?
Ulan siz benim başıma bela mısınız? Basın gidin haydi.
Vallahi ablanızı almadan gelmeyin sakın dedi. Ne yapalım?
Ha ne yapalım? Ne bileyim oturalım.
Oturalım.
<laughs> Oturalım gel. Gel yavaş aşkım gel. Oy. Oo. Ne yapıyor? Hayda. E madem salacaktın ne diye tuttun balığı?
Daha aynı hatayı yapmasın diye.
Ay yavaş yavaş. Hey. Korudum seni. <laughs> Hop.
Ya bu güzellik ne ya? Ay dur ya vallahi. <laughs> Dur şey yapma.
Ulan maşallah hiçbir fırsatta kaçırmıyorsunuz ha.
Abla ne yapıyorsun ya? Ödümüzü kopardın ha.
Ula siz dua edin sizin kafanızı koparmadım. Ne ediyorsunuz la burada?
Hiç çay içiyorduk.
Ha?
Bir daha benim evimde kaçak çay içmeye kalkarsanız kendinizi kapının önünde bulursunuz ha. Ayrılın ula.
Ya şu sevenleri bir kere daha ayırmayın ula.
Ula ayırabildim mi? Tuttunuz kaçırdınız kızı bir de benim başıma yeni gelin diye getirdiniz.
Ama bir şey diyeceğim. <laughs> Bu yeni gelin çok güzel değil mi ya?
He güzel. He. Yeni gelin. Öp bakayım elimi. Sen de öp ula hayırsız.
Tabii.
Ula yeter ula yeter.
Oh be! Vallahi keyfim yerine geldi ha. Hadi bakalım bize şöyle güzel köpüklü bir kahve yap da içelim ablamla. Yeni gelin.
Yapayım kocacığım.
Kamer.
Buyur abla.
Sen kahveyi bırak. Benim seninle yapacak başka işlerim var.
Sen iste her şeyi yaparım ben ablam.
Fırçala. Araları da fırçala. Aferin. Bastır biraz, sıkı tut yeni gelin. Haydi.
Abla yeter daha. Kızın canını okudun ha. Kül kedisinin üvey annesi bile senden daha merhametlidir ha.
İyiyim ben aşkım. Bak fırçalıyorum. Yeni gelinin fırçaladığı gibi fırçalıyorum. Bak yapıyorum. Çok güzel olacak. Pırıl pırıl olacak.
Ha vallahi gitti kız.
Hadi acı yok yeni gelin. Acı yok. Biraz daha sert yap he, hadi. Daha hızlı. Daha. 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 Daha.
Aa! Yeter. Sen geçen sezon yeni gelin çok izledin herhalde ha?
Önemli değil hayatım. Ben de izledim yeni gelini. Hem sonu mutlu bitiyor. Çok az kaldı zaten. Şöyle bir yerleri bir tur daha silerim. Bir kova daha çamaşır suyu yaparım. Sonra...
Sonra da şu kapıları camları bir sileceksin. Halıları silkeleyeceksin. Sonra da mandıraya geçersin.
Mandıraya mı?
Bidonlar temizlenecek. Raflar yerleştirilip boşaltılacak. Bir de depoda sayım var. Hepsi senin ellerinden öper yeni gelin.
Tabii tabii. Kalk kız. Kalk bırak şunu kalk. Sen göle falan değilsin kalk.
Poyraz, bırak kızı hemen.
Bırakmam. Kuzey'e olan hıncını benim karımdan çıkarmana izin vermem.
Aa ben izin veririm aşkım, önemli değil.
Sus kız. Sen var ya zalimsin. Gaddarsın gaddar. Hain. Ne haini be? Barbar.
Sen onu Mollaoğullarından kızı alıp bana gelin etmeden düşünecektin. Bırak kızı.
Bırakmam.
Çık ula dışarı. Attırma benim tepemi tasını, çık.
Kolay gelsin.
Haydi kızım sen devam et. Bak sen bizim yeni geline. Her yerde tertemiz etmiş ha. Acaba mandırada durum ne alemde? Alo Esma.
Efendim abla?
Yeni gelini teftiş için aradım. Nasıl gidiyor temizlik?
Maşallah pek bir hamarat çıktı bu gelin. Elinin hızına yetişebilene aşk olsun.
Kız bana bak. Temizlikte sen yardım ediyor olmayasın. Esma, bak öyle bir şey ediyorsan kuzenim falan dinlemem. Seni de daha beter ederim ha.
Yok abla, olur mu öyle şey?
Camı aç, camı. Camı aç. Sürpriz. Bak karşında kim var? Biricik düşmanım.
Ne var, ne oldu?
Sana bir paket var. İşi gücü bıraktım bunu getirmek için.
Ne diyorsun be, ne paketi?
Arı paketi. Tanıdın mı bunları?
Ula bak saçma sapan hareketler etme ha.
Ana. Sesini duyunca çok heyecanlandılar. Çok özlemişler kraliçelerini.
Ula deli deli konuşma.
E o zaman hadi arılar kraliçenize doğru. Ana elimden kaydı.
Ay, ay, Allah seni kahretsin.
Sırtında sırtında.
Ulan sen bilmiyor musun benim arıya alerjim var.
Biliyorum.
Eğer bu arılar beni sokarsa seni öldürürüm ha. Ay. Ay. Ula Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Ay. Vuruldum. Allah seni kahretsin. Geberesice! Ay.
Yahu bana son iğneni vurduğunu biliyorum. O kadar gaddar biri değiliz herhalde.
Gaddarsın işte. Gaddar! Haydi. Haydi ula!
Tamam ya. Hastayla temas kuruyorum. Kalbinden mi vursam yoksa mabadından mı? Gerçi kalbinden vurmuşluğum var da.
Vur ula. Vur! Nereden vuracaksın? Vur!
Hadi rastgele.
Uy! Uy! Uy!
Geçmiş olsun.
Ne bakıyorsun ula? Defol git evine haydi. Yoksa senin ölümün benim elimden olacak ha.
Yazıklar olsun ya. İnsana böyle mi teşekkür edilir? Hiç yakıştıramadım sana.
Ula gitsene!
Gideceğim. Merak etme gideceğim. Ama daha ödeşmedik. Bir de yangın borçluyum sana. Hop! Şakacı seni.